Merhaba çocuklar. Benim adım İbrahim Kalpoğlu. Hocanız Mehmet'in bugün düğünü var. O yüzden Türkçe dersine onun yerine ben gireceğim. Ama önce adlarınızı öğrenmem lazım. Senle başlayalım evladım.
Selamünaleyküm hocam. Benim adım Ahmet ama arkadaşlarım bana kısaca Johnny Test derler. Ve hocam ben kanseri gücümle yendim.
Yuh, gerçekten mi? Evladım senle gurur duyuyorum ya. Aferin, büyük başarı. Mehmet hocanız bu sınıf hakkında çok kötü şeyler söylemişti. Allah'ım ne kadar da yanılmış. Neyse evladım, senden devam edelim. Senin adın ne? Merhaba hocam, benim adım Burak. Ama arkadaşlarım bana kısaca Burkara derler. Ve ben kanserden nefret ediyorum. Kim nefret etmiyor ki evladım bu iğrenç hastalıktan? Neyse yavrum, senin adın ne?
Merhaba hocam. Benim adım Hatice ama arkadaşlarım bana kısaca İnek Şaban derler. Ve ben bir Müslüman olarak her gün kanserin bu dünyadan yok olması için dua ediyorum.
Aferin yavrum, senle de gurur duyuyorum. Ve evet, ben de dua ediyorum her gün. Tamam, son olarak da sen. Evladım, senin adın ne? Hocam benim adım da Ege ama arkadaşlarım bana kısaca kanser derler.